Herkese selam. Videoma hoş geldiniz efendim. Bugün size biraz uzaklardan, Almanya'dan, Berlin'den sesleniyorum. Bir takım işlerim vardı. Onları halletmek için geldim. Malum elimizdeki çektiğimiz videolar da tükenince dedim bari dükkanı boş bırakmayalım. Size buradan video çekelim. Burada malumunuz, adını illaki duymuşsunuzdur. Louis denen çok büyük bir ekipman mağazası var. Onun önündeyim. Öncelikle size şurada bir motorları göstereyim. Ulan şunu gösterecektim, kaçtı gitti bak, tüh. <laughs> Çok değişik bir tasarımı vardı. Bak şu motor satılık dört bin beş yüz euro diyorlar. Böyle çok yeni şıkır şıkır işte sıfır kilometre motorlar yok abi. Böyle adını sanını bilmediğimiz, hani böyle on beş yıllık yirmi yıllık motosikletler. Hani böyle bin üç yüzü bırak bin iki yüz elli G S bile yok. Bak burada bir Kymco Downtown var, eski kasa. Şurada bakıyorum ne var? Suzuki G S X var. Efendim gene bizim burada bizim örgütten bir motor var. B M W'nin Boxer'lı. R yüz R klasik, görüyorsunuz değil mi? Hani burada abi sıfır kilometre şıkır şıkır motorlar <laughs> bir tek Türklerde var. Abi niye şimdi Türklere giydiriyorsun deme. Bak otoparkta kaç tane motor gösterdim. Ona yakın motor var burada. Bak bir tane sıfır böyle yeni kasa motor var. S bin arar. Sahibi Türk. Nereden mi belli? Bak buraya Ercan diye ismini yazmış. <laughs> Gene haksız çıkmadım. Yavaş yavaş buradan şimdi mağazaya doğru giriyorum abi. Bir ekipman fiyatlarına falan bakalım. İnşallah çekemezsin edemezsin demezler. Hani burada bir takım öyle kurallar var. İşte özel hayat şu bu yapamazsın edemezsin diye. Bakalım giriyoruz. Hadi bismillah. Mekan oldukça büyük. Evet abi. Biraz sessiz sessiz konuşalım. Mekan oldukça büyük abi. Hayvani büyüklükte bir yer. Aşırı büyük. Hani yok yok denilebilir. Şurada mesela Dainese'in pantolonları gözüme çarptı. iki yüz otuz euro diyor. iki yüz otuz euro ne yapıyor? Herhalde on bin lira civarı bir rakam yapıyor. Şurada Büze diye bir marka var. Bu da iki yüz euroymuş. dokuz bin lira gibi bir fiyat. Burada deri ekipmanlar var. Yarış ekipmanları. Gerçi günlük de giyilebilir. Ne kadarmış bunlar? iki yüz yetmiş euroymuş. Tabii bunların Türkiye fiyatlarını pek bilemiyoruz. Hani kıyaslamak için oturup onlara bakmak lazım. Ama ben buralara daha önce geldiğimde de hani genelde Türkiye'den çok çok daha ucuza geldiğini görmüştüm. Hatta bir de bunların vergi iadeleri oluyor tabii. Şimdi siz burada iki yüz otuz euroya aldınız bunu. Tahminim yirmi beş euro civarı gümrükte geri ödeme alabiliyorsunuz ülkeden çıkarken, şayet burada yaşamıyorsanız. Burada H J C'nin Scorpion'un kasklarını görüyorum. iki yüz euro diyor.
Burada Nolan'lar var. Onlar da yüz otuz euro civarı. yüz yetmiş euro. Kasklar anladığım kadarıyla oldukça ucuz. Yani H J C'nin Türkiye'de yüz otuz euroya H J C'nin kaskı alınabilir mi? Bence imkansız abi. beş bin küsür lira gibi bir rakam yapıyor. Bu Next markasını Türkiye'de de görüyordum. Bunlar da gene böyle bütçesel anlamda güzel fiyatları. H J C çok yaygın. H J C çok fazla görüyorum. Caberg'ler çok yaygın burada. Türkiye'de bizim H J C ve Caberg çok yaygın değil biliyorsunuz. Tabii Shoei'ler, oh maşallah fiyatlara bak, neymiş bu? G T Air üç. G T Air üç abi G T Air iki kadar başarılı değil maalesef. Fiyatı da oldukça yüksek abi. Bak burada taksit sistemleri var, o güzel. altmış dört euroya on iki ay taksitle alıyorsunuz. Çok da üzerine bir fark gelmiyor. O güzel. Başka bakalım neler var. Shoei Neotec üçler var abi. yedi yüz altmış dokuz euroymuş. Shoei'ler iyi para ha. Ulan ben o zaman üç yüz kırk euroya mı almıştım? Burada da ciddi enflasyon var. Almanya bitmiş kardeşim ya. <laughs> Başka ne? H J C A, R P A on ikiler. Tabii H J C'nin üst serileri de oldukça fiyatlı. altı yüz kırk dokuz euro diyor. Burada neler varmış? R P A yetmiş birler dört yüz kırk euro. Ya buraya insanlar hani genelde böyle gelip gidenler full bir ekipman alışverişi yapıp gidiyorlar. Böyle tek tek alınca çok ucuza gelmese de böyle full ekipman düzdüğünüz zaman oldukça makul fiyatlara gelebilir abi. Onu söylemek lazım. Bak burada çok güzel bir dekor var. Tren yolu dekoru yapmışlar. Geçiyoruz. Caberg'ler de gene böyle fiyatları bütçesel anlamda uygun. yüz seksen eurolara bulunabiliyor. Kapıda bir indirim vardı. Onu size göstermeyi unuttum. yetmiş euroya bot vardı. Geçen sene de öyle bir indirim vardı. Hatta ben kendime almıştım seksen euroya. O botu şimdi bulabilirsem onu göstereceğim size. yetmiş euroya Türkiye'de bırak botu, normal düz ayakkabı bulunamıyor artık. Burada da gene böyle elcikli, kilitli bir takım ekipmanlar, şeyler var. Bak burada disk kilitleri ne kadarmış? on dokuz euroya disk kilidi var abi. İki döner parasına. Bence güzel yani. Evet, burada biraz daha işte yağlar falan var. Yağları mağları çok göstermeye gerek yok. Daha çok burada ekipmanları size göstermek istiyorum. Bu Louis'in de böyle kendi nevi şahsına münhasır bir tane markası vardı. Benim aldığım bot da oydu hatta. Onu bulabilirsem onu göstereceğim size. Burada Dainese'in montları var. Burada Revit'in montları var. iki yüz euro. iki yüz euro ne yapıyor? dokuz bin lira. Türkiye'de iki yüz euroya mont biraz zor abi artık. Anca böyle yerli markalarda bulunabiliyor. İthalleri bu paralara bulmak imkansız. Tabii bizim B M W'ci tayfanın en sevdiği rukkalar. Ulan rukkalar burada daha mı pahalı? bin üç yüz euro. Vay yavrum vay. Burada da çok iyi paraymış.
Bunlar da Rukka'nın pantolonları, eğitmen itemleri. <laughs> Bunun fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor. Burada. Hmm, dokuz yüz elli euro. İyi para acı bu. Burada da Rukkalar iyi paraymış. Burada işin enteresan tarafı böyle günlük motosiklete binen insanlar çok ekipman kullanmıyor. Bakın ben de size burada motor üstünde video çekeceğim. Bayağı bildiğin eldivensiz, pantolonsuz. Çünkü hem bir yani trafik çok güvenli hem de böyle aa bak bu ne değişikmiş ya. Eşofman gibi motor pantolonu iki yüz euro. Ne yapıyor? dokuz bin lira. İnsanlarda çok böyle bizim gibi full ekipman giyinme olayı yok abi böyle. Niye? Hani trafikte herkes ne yapacağını biliyor. Psikopatlık, manyaklık yapan yok. Yollarda öyle yağ döküldü, abi işte bilmem ne oldu derdi yok. Deri montlar iki yüz kırk euro. Bu mont çok güzelmiş bu arada. Ama deri değilmiş bu. Farklı bir şey. Ama görüntüsü çok güzel. Evet, biraz kotlara bakalım abi. Kotlar oldum olası burada pahalı bu arada. Onu söyleyeyim size. Motosiklet kotlarının fiyatları abi, motosiklet pantolonlarının burada bulamadık. Burada yazıyor mu? Burada da yazmıyor. Oğlum kaç paraya satıyorsunuz lan? Yok aga, fiyatı bulamadık. Başaramadık. Hah buldum. üç yüz euro ne lan? Koşarak uzaklaşıyoruz hemen. Onu alacağına bunu al daha iyi anasını satayım. Ama yazın giyemezsin. Bak burada çantalar mantalar var. Neymiş bu? yirmi beş euroya tornavida seti. Güzel. Bu neymiş? Depo üstü çanta mı bu? yüz yirmi euro. Held'in. Held Alman markası malum. Aa bu çanta iyiymiş ha. Givi'nin depo üstü çantaları var. yüz otuz beş euro. Ne yapıyor? altı bin lira gibi herhalde. Ulan bu euro eskiden kırk lirayken güzeldi. Tak dört ile çarpıyorduk. Şimdi kırk dört lira olunca biraz hesaplaması güç oluyor. Düz hesap elli lira yapsalar da gene rahatlasak bari. Ha bu, bu, bu Vanucci'ydi aynen. Bunların kendi markası bu. Benim aldığım bot da buydu. Bak deri pantolon iki yüz euro. Abi çok iyi lan. iki yüz euroya deri pantolon. Bence gayet net yani. Vanucci'nin deri montu ne kadar? üç yüz yirmi dokuz euro diyor. Deri montu biraz pahalıymış. Ama şu çok iyi ya. Öyle deri pantolon kovalayanların haberi olsun diyelim. Bu ne kadar? üç yüz euro. Vanucci dört yüz yirmi dokuza var. Ha yağmurluklara bakalım. Aa bak burada tulum var. Komple tulum. sekiz yüz elli euro. Vallahi Türkiye'de bulunmaz bu fiyatlara. İkinci elini alırsınız anca. Komple tulum yağmurlukları var Vanucci'nin. Ne kadarmış fiyatı?
Fiyatı yazmıyor. yüz euro. İyi, makul bence yani. Aa bak. Normal soft shell montları var yüz euro ama korumasız. Hiçbir koruması yok. Onları siz kendiniz ekstra alıyorsunuz herhalde. Bu ne kadarmış? yüz yirmi dokuz. Lan bu da çok güzelmiş ha. yetmiş dokuza. Yağmur ceketi. Güzel. Yağmurlukları güzelmiş, sevdim. Ha, Alpin'in malları var. Alpinler ne kadar? Alpin de iyi paracı. beş yüz kırk euro ne lan? Burada jersey'ler var offroadçular için. Jersey otuz üç euro. Bir ara böyle komple buradan ben kendime şey yapmıştım. Offroad ekipmanı yapmıştım. yüz yirmi euroya mı ne? Sonra nasip olmadı. Bak burada da rüzgar tüneli var. Güzel dekor yapmışlar. Evet, bot bölümüne geldik. Şu Vanucci'nin botları nerede? O indirimde olan, onu göstereyim size. T C X'ler. Abi yüz on dokuz euro bedava lan. Türkiye'de mümkün değil bu paralara. Bak bu da Louis'in kendi markası mı? Yok, Alpine'miş bunlar. Güzel. Başka ne var? Şöyle bizim sevdiğimiz touring botlara bakalım. Daytona. Daytona da çok iyidir ha. dört yüz on dokuz euro. Biraz fiyatlı ama çok iyiymiş. Başka neler varmış? Vanucci. O dediğim marka bu. yüz euroya böyle, bunlar biraz racing gibi. Şöyle touring botlar iki yüz yetmiş euro. Euro. Gerçi Almanların tabiriyle euro değil. <laughs> Heh, bu muydu? Yok, bu da değil. Oğlum o yetmiş euroluk bot nerede? Onu bulamadım ya. iki yüz kırk dokuz. Bak bu galiba yetmiş dokuz euro. Şurada bak doksan dokuza var ama bunlar hanım galiba, aynen Damen diyor. İşte böyle bir takım bir şeyler arkadaşlar. Bu Louis Almanya'da böyle çokça şubesi olan bir firma. Bir sürü markaları barındırıyor içeride. Epeyce de büyük. Hani yağından cıvatasına kadar, çantasına kadar her şeyler var. Telefon tutucular, ekipmanlar. Hani burada da bazı şeyler ucuz gibi, bazı şeyler değil gibi. Ama gene hani konuyu oraya getirmekten çok hoşlanmıyorum ama hani ne kazandık ne aldık mantığıyla baktığın zaman bugün mesela daha yeni bir arkadaşla demin oturuyorduk. Kahvaltı salonu var. Yanında çalışan garson kız günlük net on euro saat ücreti alıyor. Günlük altı saat çalışıyor. Günde kırk euro civarı bahşişi oluyormuş. Günlük yüz eurodan Ayda yirmi iki gün çalıştığında iki bin iki yüz euro net eline para geçiyor vergiler düşüldükten sonra. Yani bu kızcağız buraya gelip komple kask, mont, ekipman bilmem ne şu bu aldığında maaşı hayli hayli yetebiliyor. E, taksitle şununla bununla da alma imkanı var. Alım gücü olarak bakıldığında hani bize göre abi tabii ki çok çok ulaşılabilir. Ee, burada da durum o. Hani her yer burası o güllük gülistanlık, millet takır takır para harcıyor gibi bir durum yok. Ama gelin görün ki ulaşma babında hani bir aylık maaşımızla ne alabiliyoruz diye baktığımızda bence fiyatlar buraya göre değerlendirirsek makul. Ha, tabii rukkalar mukkalar oldukça ciddi para. Ee, ama adamlarda şey yok abi bizim gibi. Her yıl mont alayım, rukkalar, kaskların en iyisini takayım, şu bu bilmem ne havacı olayları yok. Adamlar yirmi yıllık, yirmi beş yıllık motorlara biniyorlar. Sadece tutkularını, hobilerini gerçekleştirmek için iptidai şartlarda salak salak affedersiniz hani sözüm meclisten dışarı bizim gibi para harcamıyorlar bu işlere. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Farklı bir içerik oldu. Gene burada hani size bu tarz videolar yapmaya çalışacağım. İşte yanda mesela bir Ducati mağazası var. Oraya bir gitmeyi düşünüyorum. Gene böyle Honda, Yamaha bayileri, B M W bayileri denk gelirse oralarda da sizin için video çekeceğim efendim. Gene böyle hani motor kiralayıp sürerken de çekeceğim. Güzel bir şeyler yapacağız diye ümit ediyorum. Son olarak şurada eldivenleri de göstereyim size. Kapatalım. Siz de gene hani konuyla alakalı fikirleriniz varsa mutlaka yorumlara bırakın. Bak altmış euroya hani böyle eldiven Türkiye'de yok maalesef abi. Ben geçen sene buradan kırk euroya bir tane aldım derken bak kırk euro. Güzel. Evet, konuyla alakalı fikirleriniz varsa lütfen yorumlara bırakın. Bu videomuz da böyleydi. Beğenip eşe dosta paylaşmayı, videoyu hype'lamayı da ihmal etmeyin efendim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.